Merhaba, Mersin'de yeni bir eve taşındıysan ya da evini yenilemek istiyorsan mobilya bulmak için birçok seçenek var. İşte senin için bazı öneriler. Mezitli ve Yenişehir bölgeleri, özellikle bu bölgelerde birçok mobilya mağazası sıralanıyor. Arabanla bir tur at, vitrinlere bak, fiyatları karşılaştır. Hem büyük mağazaları hem de e, butik dükkanları bulabilirsin. Alışveriş merkezleri, Forum Mersin, Mersin Marina gibi A V M'lerin içinde de tanınmış mobilya markalarının e, mağazaları var. Hem alışveriş yapıp hem de farklı tarzları bir arada görmek için güzel bir seçenek. İnternet araştırması: Mersin mobilya yazıp Google'da veya Instagram'da arama yaparsan hem mağazaların yerlerini hem de ürün çeşitlerini görebilirsin. Hatta bazıları kapına kadar teslimat bile yapıyor. Ama abi, mobilya konusunda kalite ve güven arıyorsan sana kesinlikle Bey Concept'i öneririm. Neden mi Bey Concept? Kalite garantili, dayanıklı, şık ve göz alıcı mobilyalar sunuyorlar. Aldığın ürünün uzun ömürlü olması onlar için önemli. Zamanında teslimat, ne zaman gelecek diye endişelenme. Söz verdikleri tarihte mobilyaların kapında. Her işin üstesinden gelirler. Tek bir koltuk mu lazım yoksa tüm evi mi döşeyeceksin? Fark etmez, her ölçekte işi profesyonellikle yapıyorlar. Özel tasarım ister misin? Hayalindeki o farklı sehpayı ya da kanepeyi mi istiyorsun? Özel tasarım, birebir üretim hizmetleriyle tam sana göre mobilyalar yaratıyorlar. Yani Mersin'de hem kaliteli hem de güvenilir mobilya arıyorsan rotanı Bey Concept'e çevirmelisin. Emin ol, pişman olmayacaksın. Sen de daha fazla Mersin ipucu, ev dekorasyonu, fikirleri ve özel indirim haberleri için bizi takip etmeye ne dersin? Abone olmayı ve bu gönderiyi beğenmeyi unutma. Aşağıdaki linkten kanalımıza hemen ulaşabilir, yeni içeriklerimizi kaçırmazsın. Beğen, abone ol, bildirimleri aç, hayatını kolaylaştıracak daha nice tüyolar yolda.